Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Doktor Eray Güçlüer yerini gösterdi Gabar'dan daha fazla rezerv. Değerli izleyenler, C N N Türk Akıl Çemberi programında değerlendirmelerde bulunan Doktor Eray Güçlüer'den açıklamalar şu şekilde. Üsteğmenliğim döneminde Pervari, Beytüşşebap, Uludere arasındaki üçgende bir yer var. Kör Kandil deniliyor. Dedim ki neden Kör Kandil deniliyor buraya? O zamanlar terör var, yol veya planda yok. Dediler ki bir vadi var, tabanından su çıkıyor. Biz de bu suyu doldurup kandillerde yakıyoruz. Bir gün kısmet oldu, operasyonla oraya gittik. Bir jeoloji mühendisi bir arkadaş var, o da bunun petrol olduğunu söyledi. Kırık bir vadi, vadi tabanından çıkan sıvı da petrol. Bunun oradaki yetkililere anlattım. Gabar'da yüz bin varil keşfi yapıldı ama bu dediğim alanlarda keşif yaptınız mı? Daha yapmadık ama planlarımız var dediler. Sonra öğrendim ki yapılmış. Yakında açıklanacak. Aldığım bilgi Gabar'dakinden çok daha fazla keşif olduğu yönünde. İnanın sadece Van değil, buranın her tarafından petrol çıkacak inşallah. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.